Haber Saati kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika bir haberle tekrar karşınızdayız. Almanya'da enerji krizi. Karanlığa gömüldüler. Almanya'da Rusya'dan ithal edilen gaza bağımlılığı azaltmak ve enerji tasarrufu sağlamak amacıyla anıt ve kamu binası ışıkları yirmi iki nokta sıfır sıfırdan itibaren kapatıldı. Altı ayı aşkın süren Rusya-Ukrayna savaşının ekonomik boyutu tüm dünyayı etkisi altına aldı. Özellikle Batı yaptırımları ve Rusya'nın misillemeleri sonucu başta enerji sektöründeki fiyat artışları dünya genelinde krize dönüştü. Bu krizden en çok etkilenen ise enerjide Rusya bağımlısı olan Avrupa ülkeleri oldu. Aydınlatmalar kapatıldı. Almanya'da federal hükümetin enerji tasarrufu amacıyla aldığı karar çerçevesinde saat yirmi iki nokta sıfır sıfır ile sıfır altı sıfır sıfır arasında aydınlatmalar kapatıldı. Karara göre kamu binaları, heykeller, anıtlar ve tabelaların ışıkları, yerel saatte yirmi iki nokta sıfır sıfırdan itibaren kapatılacak. Ayrıca hastaneler dışındaki kamu binaları on dokuz derecenin üzerinde ısıtılmayacak. Ağır fiziksel işlerin yapıldığı alanlar on dokuz dereceden daha soğuk olabilecek. Fuar ve büyük salonlar gibi insanların kalabalık olarak kullandığı alanlar ise hiç ısıtılmayabilecek. Belediye binaları, yönetim binaları, kütüphaneler ve müzeler gibi kamu alanlarında bu önlemlerden önce minimum sıcaklık yirmi derece olarak belirlenmişti. Uygulama altı ay geçerli olacak. Ayrıca mağazalarda ısı kaybını önlemek amacıyla kapılar kapalı tutulacak, kira sözleşmelerinde yer alan minimum ısıtma şartı altı ay boyunca askıya alınacak, halka enerji tasarrufu yapma yöntemleri anlatılacak. Bugün uygulamaya giren ve altı ay geçerli olacak bu önlemlerle hükümet gaz kullanımını yüzde iki oranında azaltmayı amaçlıyor. Sadece sokak lambaları açık bırakıldı. Köln'ün şehir merkezinde yerel saatte yirmi iki nokta sıfır sıfırdan sonra tabelalar ve kamu binalarının ışıklandırmalarının yanı sıra, binalara estetik amaçla yansıtılan ışıklar ve iş yerlerin vitrinlerinin ışıkları kapatılırken, sadece sokak lambaları açık bırakıldı. Köln Belediyesi'nin aldığı bir kararla dokuz Ağustos'tan itibaren tarihi Köln Katedrali'nin ışıklandırması kapatılmıştı.